Çocuk tebessümünde saklı mutluluk. Mutlu olamıyoruz dostlar. Tam olacakmış gibi oluyor ama olamıyoruz. Ya beklentilerimiz büyük ya da beklediklerimiz vefasız. Niçin varız? Niçin yaşıyoruz? Nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Biliyor muyuz? Bence bilmiyoruz. Her gün koşar adım geçen şu hayatımızda mutluluklarımızı, sevinçlerimizi ve üzüntülerimizi bile koşar adım yaşıyoruz. Eğer mutlu olmak istiyorsak, gelin büyük hedefleri, beklentileri ve koşmayı bir kenara bırakıp gerçek mutluluğu küçük bir tebessümde arayalım. Mesela ne yapalım biliyor musunuz? Küçük bir çocuğun yüzündeki tebessümün sebebi olalım. Hani şu uçan balonla bile mutlu olan, bayramlarda kapımıza kadar gelip minik elleriyle şeker toplayan o küçük çocukların. Pahalı olan mutluluk değil dostlar. Pahalı olan beklentilerimiz. Bir çocuğun yüzündeki tebessümün sebebi olmak, mutlulukların en ucuzu. Bedeli kimi zaman bir uçan balon, kimi zaman bir şeker, kimi zaman da onunla oyunlar oynamak. Biz büyükleri mutlu etmek kolay olmasa da onları mutlu etmek bu kadar kolay. Unutmayın dostlar, biz de bir zamanlar çocuktuk. Kimimiz çocukken de üzüldü. Uçan balonumuz elimizden kaçtı mesela. Ama biz hiçbir zaman gökyüzüne küsmedik. Her şeye rağmen gökyüzüne bakıp bulutlardan kendimize koca bir dünya yarattık. Hayal dünyamızda bulutlara anlamlar yükledik. Sonra onlar da dağıldı. Fakat biz dağılmadık. Dağ gibi çocuklardık bizler. Yıkılacak değildik ya uçan balonumuz kaçtı diye. Dağılacak değildik ya bulutlar dağıldı diye. Şimdilerde gökyüzüne bakmayı bile unuttuk. Çocukken gökyüzüne küsmeyen bizler, şimdi mi küstük dostlar? Vakit çocukla çocuk olma diyenlere inat, çocukla çocuk olma vakti. İçimizdeki çocuğu hatırlama vakti. Büyük hedefler, beklentiler, istekler yine olsun. Fakat bunlara giden yolda her zaman bir de çocuk tarafımız olsun. Bir çocuğun yüzündeki tebessümün sebebi olmanız dileğiyle. İçinizdeki çocukla kalın. Hoşça kalın.